Survivor'da erkek potasında bu hafta elenen yarışmacı kim oldu? Herkesi şok eden o sonuç ne? Şampiyon olur, İstanbul'daki finale kesin kalınır diyorlardı. Fakat maalesef ki bu hafta elenerek Türkiye'ye döndü. Bakın Survivor'da bu hafta elenen yarışmacı kimmiş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da dün Adilhan, Barış, Batuhan ve Efecan düellosu izledik. Bu düellodan başarılı olarak eşleştiği kişiyi yenen yarışmacılar sırasıyla Efecan ve Batuhan oldu. Böylelikle elenme potasına giren yarışmacılar ise Barış ve Adilhan oldu. Bildiğimiz gibi Survivor'daki en azından All Star takımındaki en güçsüz iki erkek sayılabilir. Çünkü Barış gerçekten çok isteksiz. Ne kadar daha önce Survivor'a gelmiş, hatta finallere kadar yükselmiş olsa bile isteksizliğini herkes fark etmiştir. Bir oyun kaybetse oyunları çıkmayı bırakıyor ve yarışmayı neredeyse salıyor. Kazanınca her şey iyi. Fakat bir tanecik bile kaybederse tüm morali motivasyonu çökerek maalesef ki hiç oyun alamıyordu. Karşısında da Adilhan var. O da çok başarılı bir yarışmacı değil. Parkurda hızlı gelebilse de atışları rezalet denecek kadar kötü. Sürekli maalesef ki o da en sonlarda yer alıyor. Hatta puanı eksilerde. Bu ikilinin yarışması çok da sürpriz olmadı. Fakat ikisi de son ana kadar kalmak için mücadele etti demek isterdim. Fakat Barış'ın isteksizliği ve gerçekten bıkkınlığı yüzünden de belli oluyordu. Adilhan da orada kalmak için her şeyini verdi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da Adilhan ve Barış düellosunu kaybederek elenen, Türkiye'ye dönen yarışmacı maalesef ki büyük yüksek beklentiyle gelen Barış oldu. Arkadaşım sence Barış elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.